Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim size geliyor mu şu an bilemiyorum ama ben şu an pazardayım. Görmüş olduğunuz gibi her şey çok taze. Sebzeler. Ben de şöyle bir pazar arabamı doldurdum. Ee, neler aldığımı artık size eve gidince göstereceğim. Şimdi böyle daha pazardayız. Biz annemle birlikte dolaşıyoruz. Pazarlığımızı bitirdik sayılır. Gayet her şey çok güzel ve fiyatları da gerçekten çok uygun. Evet, biz pazardan geldik arkadaşlar. Biz diyorum çünkü kardeşim sağ olsun annemi almaya gelmiş pazara. O yüzden benim arabama da yardım etmek için Aykut bana yardım etti. Arabamı yukarı taşıdı ve annemlere dedim ki hadi gelin birer kahve içelim, daha sonra gidersiniz dedim. Ee, şimdi size aldıklarımı göstermeden önce kahvem de pişiyor şu an. Kahvelerimizi içeceğiz. Bir de annem bir şey yapmış, bana göndermiş. Evet, kahvelerimiz hazır ve annem bana bunu. Oo, çok severim. Bana süt, sütlacı sevdiren tarif bu. Evet, fırında sütlaç yapmış böyle annem. Aa, çok da güzel. Hii, süper anne, eline sağlık. Teşekkür ederim. Şimdi ben kahvenin yanında bunu bir güzel yerim. Annemler gittiler ve şimdi ben de buraya geçtim. Şimdi pazardan neler almışız hep beraber bakalım arkadaşlar. Pazar gerçekten çok güzeldi. Gayet ucuzdu yani. Şöyle patates buldum. Bir buçuk liraya bulmuştum ilk başta arkadaşlar. Şöyle bir torba patates almıştım. Bir kilo almıştım zaten böyle. Daha sonra ilerlerken tekrar bir liraya gördük. Bunlar da böyle haşlamalık patateslerden, şunlardan. Dayanamadık, bir kilo da böyle aldık. Olsun, zaten çok yapıyorum patates, çok yiyoruz. Yine şöyle bir kilo soğan aldım. Havuç aldım. Darılar da çok tazeydi ve tanesi bir liraydı. Böyle üç tane darı aldık. Annem de ben de üçer tane darı aldık arkadaşlar. Ve şöyle sarı elma aldık kocaman kocaman. Çok hoşumuza gitti böyle bunlar. Bunlar çünkü kışın habercisi ve ben elmasız bir kış düşünemiyorum gerçekten. Çok seviyorum elmayı. Ee, tabii ki yine en sevdiğim şeylerden olan pancar çıkmış. Bunların e, ben böyle haşlıyorum. E, ekşili yapıyorum böyle. Salata mı deniyor artık ona bilmiyorum. Önceden hiç sevmezdim ama şöyle yeşil zeytin aldım. Kilosu on beş liraydı. Şöyle beş liralık aldım ben. Domates aldık. Şöyle bir kilo domates aldım. Domatesin kilosu da üç buçuk liraydı. Ee, annem nar aldı. İçinden bir tane de tabii ki bana düştü. Ve burada gördüğünüz gibi de annem yine üzüm aldı ve ben bu kadar bana yeter dedim. Zaten az önce onlar buradayken de birlikte üzüm de yedik. Böyle güzel üzüm aldı. Ee, şöyle ıspanak aldım. Ispanağın da kilosu dört liraydı. Evet, yarım kilo aldım. Böyle bayağı büyük bir poşet çıktı. Bana yeter zaten bu. Ve gelelim pazarın yıldızlarına. Ay, bunlar benim yeni bebeklerim.
O kadar zor getirdim ki yani pazarda her şeyden önce benim için bunlar böyle kadirli kıymetliydi arkadaşlar. Bakar mısınız şunların tatlılıklarına? Şöyle iki tane kaktüs aldım. Çünkü bunları e, alma sebeplerimden bir tanesi de biz e, dün akşam değil ondan önceki akşamdı sanırım Metro A V M'ye gittik. Toptan alışveriş merkezi, belki bilenler vardır aranızda. Şöyle şu kovaları gördük, şöyle siyah. O yüzden böyle bunların içine e, ekmek için bu kaktüsleri aldım. Bunları beğendim böyle. Pazarda benim bir çiçekçi amcam var. E, oradan aldım. Çok güzel çiçekler getirmiş gene. Yani hepsini almamak için kendimi zor tuttum. Böyle iki tane kaktüs aldım. Daha sonra artık başka çiçekler de bakarım senden dedim. Pazar alışverişim bu kadar. Şimdi bunları hemen yerlerine yerleştirmek istiyorum. Dolabı yerleştirirken ve bir de size şunları göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir de balık aldık. Ben gerçekten balığı çok seviyorum ama balığın hamsi halini seviyorum. Bu da şimdi yemek yapmak için çıkaracağım kıymam. Sulu köfte yapmayı düşünüyorum. Şimdi meyvelerimizi hemen, balıkları yarın pişiririm. O yüzden buzluğa atmayacağım. Böyle peynir dolabına koyayım. Şuraya da meyvelerimi koyayım. Evet, mutfağımı yerleştirdim. Şimdi sıra geldi yemek yapmam arkadaşlar. Aslında Samet tok geleceğim dedi. Kendine kadar bir şeyler yap dedi ama yine de yemek yapmadan olmayacak tabii ki. Saatimiz de bayağı bir geç oldu, yani sekiz buçuk oldu. Ama ben yine de bir sulu köfte yapmak istiyorum şimdi. Çünkü kıymamı buzluktan çıkartmıştım. Ee, tekrar dondurucuya atmak istemiyorum. O yüzden bir sulu köfte yapalım sizlerle birlikte. Ve köftelerim hazır. Birbirlerine yapışmamaları için böyle unun içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Yanıyorum soğandan arkadaşlar. Buraya böyle bir tane soğan doğradım. İçerisine sıvı yağımı aldım. Birazdan salçalarımı ekleyeceğim ve şöyle bir tane de patates doğradım. Köftelerim zaten hazır. Orada suyum da kaynıyor. Köftemin yapımına geçtim. Soğanlarımın kavrulmasını bekliyorum şimdi.
Ve yemeğim bitmiştir arkadaşlar. Şu an kaynamaya bıraktım köftelerimi. Şunu gösterecektim. Yağlıklarımı bu şekilde yaptım diye söylemiştim sizlere. Ama bu yağlıklardan memnun musunuz diye soracak olursanız hiç memnun değilim. Ee, sadece görüntülerini seviyorum. Çünkü e, yağ doldururken siyah olduğu için içi gözükmüyor ve e, şuraya kadar dolduruyorum. Sürekli böyle taşırıyorum. Her gün böyle, yani çok da çabuk bitiyor zaten. Her yağ dolduruşumda şuradan şöyle fışkırıyor ve her gün üstlerini yıkamak zorunda kalıyorum. Yani başka bir yağlık almayı düşünüyorum. Ama bunları yine burada e, salata için yağ doldururum, zeytinyağı doldururum diye düşündüm. Çünkü burada duruşları çok hoşuma gitti. E, şu limon ağacımı da çok seviyorum. Bunu da İstanbul'dan almıştım. Şu pipetleri de Şok Market'ten aldım. Ben böyle renkli şeyleri çok seviyorum. İkinci günden tekrardan selam arkadaşlar. Ee, sabahtan sizlere açılış yapamadım. Yani sabahtan sizlere selam veremedim. Çünkü evde gerçekten bayağı bir işlerim vardı. Yine her günkü rutin işler gerçi. Temizlik, toz alma, süpürge yapma. Ee, bugün de dün pazara gittim biliyorsunuz. Balık almıştım. Ee, o yüzden şimdi eve gittiğimde balıkları temizleyeceğim. Şimdi çıktım. Ee, evimizin yakınlarında Migros var, Carrefour var. Migros'tan bir Türk kahvesi alacağım ve küçük bir helva bakacağım yani balığın üstüne. Ee, o yüzden helva bakmaya gidiyorum. Bir de Carrefour'dan da incir reçeli bakacağım. Hiçbir yerde incir reçeli bulamıyorum ama Carrefour'da var. Ee, şimdi oraya bakacağım. Ben şimdi Migros'a geldim. Migros'a gelmişken bir de aktüelleri inceleyeyim istedim. Hmm, çok güzelmiş. Şu şeyi de çok beğendim. Bir de bu gece lambalarından gelmiş. Şöyle Torku'nun e, sade tahin helvasından alalım arkadaşlar. Bu güzeldir herhalde. E, tabii ki de Migros'un Türk kahvesini aldım. Bu da zamlanmış, dört buçuk lira olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi Migros'tan çıktım ve hemen Carrefour'a giriyorum. Bakalım burada incir reçeli bulabileceğime eminim. Çünkü daha önce görmüştüm. E, Migros'ta baktım yine yoktu. Şimdi buraya bakacağım. Direkt reçellerin yanına geldim. Bu böyle mi oluyormuş ya? Böyle küçük küçük incirli zannediyordum. Fiyatı da on liraymış. Evet, sanırım bunu alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi çıkmışken bir de BİM'e geldim. Bugün market günü arkadaşlar. <laughs> Havlular mı? Evet, güzelmiş. Dörtlüsü on altı liraymış bu havlular. Gayet iyi bence. Bunlar böyle buzluk gelmiş. Buzluklar. Şöyle kaktüslüsü var. Bir de şu yumurtalığa ben bayıldım ya.
Çok güzelmiş.
Kalpli kalpli. Evet, şu şekilde şöyle yumurta çıkarıyormuş. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatını göremiyorum. Sanırım karma ürünler. Ha, şunlarmış. iki doksan beş bunların fiyatı.
Bir de şunları da görmüştüm. Bunlar da çok güzel. Şöyle plastik. dokuz tane var sanırım rengarenk içinde. Fiyatı da yirmi sekiz lira. Gayet güzel. Yoğurma kabı olarak da kullanılır.
Şey bak güzel, hepsi iç içinde bunlar gerçi.
Aynen iç içe geçiyor.
Gerisi.
Güzel kullanışlı bir şey bence.
İşte.
Aa, çok tatlıymış bunlar da. Şöyle ikili kupa seti yirmi lira.
Hadi tamam.
Bir de şu meyvelik var ama fiyatını göremiyorum. Gerçekten çok güzel, şöyle yarım ay şeklinde. Böyle tuzluk karabiberlik.
Şeyimizi tamam.
Açalım bakalım bir. Çok merak ettim. Şunun şekerliğine bayıldım. Şimdi BİM'den de çıktım. Eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Aslında o tuzluk karabiberliği çok beğendim. Yumurtalı. Onu daha önce Instagram sayfasında görmüştüm bugün geleceğini. Yani ama unutmuştum bugün geleceğini. Aslında çok beğendim dediğim gibi. Ee, tuzluk olan çok güzel. Gerçek yumurta rengi gibiydi böyle. Sarı yumurta gibiydi yani kahverengiydi. Ee, beyaz olan karabiberlikti. Yalnız o parlak diğerini mat yapmışlar. O yüzden onu fazla beğenmedim. Ee, ama o da böyle mat beyaz olsaydı kesinlikle alacaktım tuzluk karabiberliği. Neyse nasip değilmiş. yirmi liraydı. Bilmiyorum yani fiyatı da çok da ucuz bir şey değil bence. Çok güzel şeyler gelmiş ama yani BİM'e. İyi oldu. Orayı da gezmiş oldum. Yalnız şimdi evde bayağı bir işlerim var. Yani balık temizleyeceğim. Öyle salata yapacağım, balık temizleyeceğim derken akşam olacak. Samet gelmeden bir an önce yetişmem lazım. Bakalım incir reçelimi de aldım. İnşallah beğenirim yani. Aslında ben daha önceden e, bizim bir akrabamız vardı, bir ablamız var. E, Şenge teyzeciğim, beni izliyorsan sende yediğim incir reçelini asla unutamıyorum ve karpuz reçeli yemiştim onda. Çok güzeldi. Onlar kendileri yapıyorlar. O yüzden e, onun gibi hayal ederek gittim, in-, incir reçeli aldım ama bilmiyorum onunki gibi değildir yani herhalde. Böyle şimdi eve yaklaştım ben arkadaşlar. Bayağı bir nefes nefese kaldım. Maske beni çok kötü yaptı gerçekten. O zaman evde görüşürüz diyorum. Evet, ben akşam yemeği hazırlıklarıma başladım. Böyle marullarımı sirkeli suya koydum arkadaşlar. Balıklarımı da böyle güzelce temizledim ve şöyle mısır unu ve tuz ekledim. Şimdi balıklarımı bu karışımda güzelce fileto şeklinde yapıp hazırlayacağım. Evet, şimdi marullarımı da yıkadım. Salata yapacağım arkadaşlar. Lakin ne fark ettim? Ne fark ettim? Çünkü benim güzel bir salata kasem olmadığını fark ettim. Nasıl bir cümle oldu bilemiyorum ama şunu fark ettim, dediğim gibi hiç güzel salata kasem yok. O yüzden bu camı buldum. Şimdi bu camda yapacağım. Şu bıçakla mı doğrasam acaba? Bu bıçak güzel yapıyor. Şimdi bunları bir güzel marullarımı doğramakla başlayayım.
Ve salata hazır. Huhu. Sosunu da Samet Bey gelince yapacak arkadaşlar. Çünkü şu an sönmesini istemiyorum. Marullarımın sönmesini istemiyorum. O yüzden sosunu Samet'e bırakacağım. Şimdi ben hemen hızlıca balıklarımı pişirmeye geçeceğim. Çünkü kendisi şu an çıkmış Samet Bey ve İzban bekliyormuş. O zaman hemen balıklarımızı cozurdatmaya başlayalım. Yılın ilk balıkları kızarıyordu. Gerçekten çok güzel, çok seviyorum hamsiyi ya arkadaşlar. Ben başka balık sevemiyorum. Samet de aynı şekilde. Yani İstanbul'da e, Eminönü'nde balık ekmek yedik. Kayınvalidem e, uskumru yiyelim dedi. Dene bak çok seveceksin dedi. Ama gerçekten sevemedim ben. Hamsiden başka bir şey sevemiyorum gerçekten. Yani bir de ben bunları böyle fileto şeklinde yaptığım için böyle daha çok seviyoruz biz. Böyle cips gibi yiyoruz bunları. <laughs> Of of of, balıklarımı bitirdim arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ocağımı görmeyin ama ocağım çok kötü gerçekten. Neyse sileriz ya, sorun değil. Çünkü bu lezzete değer bence. Şimdi helva doğrayayım Samet gelmeden önce. Evet, Samet Bey geldi. Hoş geldin aşkım. Bana yirmi geçe dedim, ben her şeyi hazırla- hazırladım yani.
On buçuk, on dakika.
Sen geciktin.
On dakika geciktim.
Salatanın sosu seni bekliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, mutfağımın işlerini bitirdim. Ocağımı da sildim arkadaşlar. Direkt hemen yemekten kalkınca yaptım, yoksa kalıyor. O yüzden hemen direkt mutfağımı toparladım. Bütün işlerim bitti. Makinemi de çalıştırdım bu arada. Ve şimdi aşkım, balık çöplerini atalım ve biraz yürüyüş yapalım. Ne dersin? Aşkım.
Tamam.
Go go.
Gidelim.
Maydanoz da burada. Su içiyor. Aşkım kapkaranlık çıkıyoruz.
Eee, hiç ışık yok.
Arkadaşlar o kadar çok yürüdük ki şu an bir saati buldu aşkım. Evden çıktığımız saat dokuzdu. Şu an saat on.
On buçuk.
On buçuk. Of, o kadar çok yoruldum ki resmen şöyle bir dünyayı tur attık yani. Ya bir dinle dinle.
Ya bir dinle, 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 dinle.
Dinle beni. Bir de bu şarkı takıldı dilimize. Eve gidince bunu dinleyeceğim. <laughs> Bir çöp atmaya diye çıktık. Kendimizi ta nerede diyeyim yani. Evimizin bayağı bir uzaklarında bulduk. Ama çok iyi geldi bana yürüyüş. Ama yalnız hala hala benim karnım şiş aşkım.
Evet.
Yok yani hala daha şey yapamadım. Samet'i de zayıflatmaya çalışıyoruz. <laughs> Ay.
Eve doğru gidiyoruz şimdi.
Bu kadar yürüdük ama ben acıktım yine.
Acıktın mı?
He.
Hayır, yemek yemek yok artık bu saatten sonra.
Niye bir kokoreç yemez miyiz şimdi?
Bak göbeğin fıçı gibi oldu.
Bir kokoreç yemez miyiz?
Kokoreç yemeyiz.
Midye, çiğ köfte,
Aa, istemem. Hiçbir şey istemiyorum.
çorba.
Vallahi şimdi mahsus tokken soruyorsun değil mi? Gel böyle gözükmüyorsun. Aşkım sen çok fenasın ha. Tokken soruyorsun şimdi.
Bir midye tava yeriz şimdi ya, ya da kokoreç.
Ha şimdi ben istiyor olsaydım
Ah, yarım ekmeğin arasında.
kokoreç.
Kokoreç.
Yer misin gerçekten?
Aa, vallahi
Yok ben yiyemem. Şu an patlayacak bir durumdayım.
bayırım yani.
Bir de balığın da çoğunu Samet <laughs> bitirdi aslında.
Bir kilo balığın yedi yüz elli gramını yemişim demek.
Evet. Yok bir kilo değil de aşkım o yedi yüz elli gramdı.
O zaman yedi yüz elli gramın beş yüz gramı benim, iki yüz elli gramı senin.
Aynen. Aynen ben o kadar bitiremedim gerçekten. Bayağı bir yedik yani ama gene de çok kötü oldu karnım ya. Geç yiyince mi böyle oluyor acaba? Ondan da olabilir değil mi? Ah. Öyle artık daha eve gidiyoruz. Daha da var ama yolumuz yani. Tempolu bir şekilde yürümeye devam ediyoruz. Daha sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Biz eve geldik ve ben sodamı aldım, direkt buraya oturdum. Çok yorulmuşuz gerçekten. Aşkım kaç adımdı?
dokuz bin iki yüz yetmiş beş.
dokuz bin iki yüz yetmiş beş ama bunun hmm, beş bin küsuru yani benimle birlikte yürüdüğü Samet'in. Daha öncesi iş yerinde yürüdüğü adımlar. Aslında ben de bugün e, yürüyüş yapmıştım. Hani marketlere gittim biliyorsunuz ki. Ama ben o sıralarda adım sayarım kapalıydı benim. O yüzden tam olarak bilemiyorum. Sadece akşam yürüyüşü olarak değerlendirirsek beş bin küsur yürümüşüz. Gerçekten bence iyi gene de. Bayağı bir yürüdük aşkım.
Evet.
Yani bayağı bir yorulduk yani. Şimdi geldik böyle balkonda oturuyoruz. Sodamızı aldık, soda içiyoruz. Hala kokoreç teklifin geçerli mi aşkım?
Aa, geçti o anda.
<laughs> Şimdi ben acıkmaya başlayacağım için öyle diyor yani şu an. Ama yok ya. Gece yemek yemeleri kesmem lazım. Aslında benim değil, Samet'in kesmesi lazım. <laughs> Öyle yani. Ben gece yemek yemekten vazgeçemem. Bu sözümü geri alıyorum. Üçüncü günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Size veda etmediğimi fark ettim. Videoyu bitirmeye geldim. Ee, şu an ben balkonda oturuyorum. Aslında kahvaltı yaparken çok güzel bir yağmur başladı. Bakar mısınız? Şuralara kadar geldi böyle. Ve şu anda da hem güneş ve hem yağmur yağıyor. Gerçekten mükemmel bir şey. Ben de e, bu sırada böyle aşka geldim ve kaktüslerimi ektim. Böyle bu şekilde oldular. Su verdim ve size artık burada veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.